Devam edebileceğini açıkladı.
Yarıyıl tatili için turizm merkezlerinde rezervasyonlar arttı. Kış turizminin gözdesi kayak ve termal turizm merkezlerine talep yoğun. Tatil süresince yüzde yüze varan doluluk oranı bekleniyor.
Okullar yarıyıl tatiline giriyor. Turizm merkezlerinde rezervasyon yoğunluğu yaşanıyor.
Dağ otellerimiz şu anda yüzde yüz doluluklara ulaşmış durumda. Hemen bunun ardından ise termal oteller büyük bir talep görmekte. Orada da bugün itibariyle doluluklarımız yüzde doksana ulaşmış durumda ve geçen seneye göre de doluluklarımız yüzde on beşe artmış durumda.
Kayak ve termal turizm merkezlerine talep yoğun.
Pamukkale'de ciddi bir hareketlilik bekliyoruz. Özellikle iç turizm anlamında. Onun dışında gene e, Likver Denizli Kayak Merkezi bizim özellikle kış turizmi için çok yoğun ziyaretçi aldığımız bir e, turizm gene merkezimiz. E, burada da özellikle sömestrde e, ciddi bir hareketlilik bekliyoruz.
Yarıyıl tatili için sahil kesimlerindeki turizm merkezlerine de talep yoğun. Ege'deki otel ve işletmeler misafirlerini ağırlamak için hazırlıklarını tamamlamış durumda.
Spor etkinlikleri olsun, kendilerini geliştirecekleri etkinlikler olsun, ritim atölyeleri olsun, mutfak atölyeleri olsun. Her daldan çok güzel hazırlıklar yaptık. Çocuklarımız için çok güzel aktiviteler, çok güzel programlar hazırladık. Gün gün her gün programları mevcut.
Kış döneminin gözde tatil merkezlerinden Balıkesir Kaz Dağları'na da ilgi yoğun. Edremit'teki termal oteller de yarıyıl tatiline yüksek dolulukla giriyor.
Biz yarıyıl tatilden çok umutluyuz. E, doluluklarımız gayet güzel. İnşallah e, şu an yüzde altmışlar seviyesindeyiz. Yarı yılda yüzde yetmiş beş, yüzde seksen dolulukla kapatmayı öngörüyoruz.